Evet arkadaşlar, Volkswagen Passat 2017 model aracımızın ekranındayız. Kurulumlarımızı yaptık. Kısaca şöyle tanıtımını yapalım. AcaMedya uygulamamıza giriyoruz. En başta klasörler bölümü var. Burada telefonumuzun içine attığımız video olur, film olur, klip olur. Bunları internet olmadan hızlı bir şekilde seyredebilirsiniz. Bizim daha önce içine attığımız ufak videolar vardı. Onları hemen şöyle hızlıca gösterelim size. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde açılır. Hiçbir takılma yapmaz. Aracın orijinal ses sistemini kullanır. Durduruyoruz. Diğer özellikler olarak şöyle sırasıyla gidelim. Şöyle bir web tarayıcımız var. Bu bildiğimiz tabletimizde, telefonumuzda, bilgisayarımızda olan Google Chrome. Buradan istediğiniz aramayı, istediğiniz yönlendirmeyi yapabilirsiniz. Bunun dışında şöyle sırasıyla bakalım. YouTube'umuz var. Yine aynı şekilde telefonlarımızda, bilgisayarlarımızda YouTube nasılsa buradan da aynı şekilde YouTube videolarını açabiliriz. İstediğimiz videoyu arattırabiliriz. Hazır ekrana gelen bir videoyu seyredebiliriz. Örnek şöyle bir hemen ilk videoya bakalım. Reklam geldiği zaman reklamları otomatik atlatır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi reklam geldi. Reklam otomatik atlattı. Ne tuşuna bastık, buraya geldik. Şöyle Android Auto'ya dönelim.
Ay benim güzel çocuğum, çok şükür. Gel anneciğim gel. Ya bakın gördünüz mü, geldi işte.
Şöyle hemen tam ekran yapalım. Video ölçekleme, ekranı doldur diyoruz. Gördüğünüz gibi tam ekran olarak şu an açtığımız YouTube videosu oynuyor arkadaşlar. Durduralım. Başka özelliklere bakalım hemen şöyle sırasıyla. Bunun dışında bir televizyon menümüz var. Televizyon paketimiz yüklendi. Şöyle dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi bir dünya kanal var burada. Sırasıyla Türk Spor, Türk HD, belgesel, sinema, haber kanalları, Netflix'ler, Amazon'lar, Bein Sport'lar, aklınıza gelebilecek bütün kanallar var. Öyle sırasıyla bakalım. Spor HD'ye girelim. Spor HD'den Bein Sport'a bakıyoruz hemen. Gördüğünüz gibi anında bir Bein Sport'tan maç kanalını hızlı bir şekilde açıyor arkadaşlar.
İkinci golünü attı ligde bu sezon. Endri Çekici, Konyaspor beraberliği yakaladı Galatasaray karşısında.
Tam ekran olarak maçları buradan izleyebilirsiniz. Bir maç özeti gördüğünüz gibi. Durduralım. Başka kanallara bakalım. Yerel kanallara bakalım. Tekrar girdik. Yerel kanallara bakalım. Ulusal kanallardan şöyle logolarıyla da görebiliyoruz kanallarımızı gördüğünüz gibi. Mesela TV8'e bakalım. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde
Hiçbir şey beğenmedim.
Hiçbir şekilde.
anında açar.
Peki Tayfun bir kebapçı işletiyor bu arada.
Hiçbir takılma yapmaz. Hemen izleyebilirsiniz.
Tabii öyle de bir durum var.
Durduralım. Hemen bir de çocuk kanallarımıza bakalım. Çocuklarımız için yolda izleyebilecekleri çizgi filmlerin olduğu kanallar. Çocuk kanalına giriyoruz. Cartoon Network dedik. Gördüğünüz gibi hiçbir takılma yapmaz. Anında oynar. Hemen durdurduk. Bunun dışında arkadaşlar Netflix'ler olsun, Bein Sport'lar, Amazon'lar olsun, bunun her türlü kanal var. Blue TV'ler var. Mesela bildiğimiz bir şey açalım buradan. Pardon, Blue TV'nin içerisinde Ultra Series diye bir şey var. Blue TV'den bakıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir takılma, hiçbir problem yaşamadan bütün yayınları alabiliyoruz. Bunun dışında Netflix'ten, Exxen'den, her şeyden film ya da bir dizi açabiliriz. Tekrar bir Netflix filmi bakalım. Ne açabiliriz Netflix'ten? Şöyle sırasıyla aşağı iniyorum. Netflix'te Arcadia Carbon diye bir şey var. Hemen şöyle bir bakalım nedir, ben de bilmiyorum. Herhalde bu yayında olan bir şey değil şu an. Ha, yayındaymış. Yayın şimdi geldi. Gördüğünüz gibi Netflix'ten de bir diziyi, filmi, herhangi bir şey ne varsa anında açar, çalıştırır. Bunların hepsini ücretsiz bir şekilde sistemimiz üzerinden seyredebilirsiniz.
21. yüzyılda insanlık evrende kolonileşmeye başladı.
Durduralım. Evet arkadaşlar, bu özelliklerimize ek olarak da bir de aktarıcı diye bir programımız var. Buna bastığımız zaman bu telefonumuzdan izin ister. Telefonumuzdan şimdi başlat diyoruz. Telefonumuzun ekranı birebir buraya geliyor arkadaşlar. Telefonunuzda ne yaparsanız aynısı bu şekilde burada çalışıyor. Buradan ne açarsanız programlarınızdan. Mesela Instagram açacaksınız. Instagram ekranınız birebir buraya geliyor. Instagram'daki görüntüleri buradan da paylaşabiliyorsunuz.